Merhaba değerli takipçilerimiz. Bildiğiniz gibi dün P T T tarafından ücretsiz maske dağıtılımı yapılacağı söylenmişti. Dün akşam saatlerinde vatandaşların yoğun talep göstermesi nedeniyle P T T internet sitesi yoğunluğu kaldıramadı ve çöktü. Yapılan ikinci açıklamayla başvuruların E-Devlet sistemi üzerinden yapılacağı söylenmişti. Bugün sistem hazır hale geldi ve başvurular alınmaya başladı. Birçok vatandaşımız başvuru yapamadıklarını dile getirerek sistem sisteme ulaşamadıklarını söylediler. Bizler de kısa bir video çekerek nasıl başvuru yapılır, yapılır bunu size anlatmaya çalışacağız. Öncelikle tarayıcımızı açıp adres çubuğu kısmına başvuru nokta türkiye nokta gov nokta tr yazıyoruz. Tıkladığımızda böyle bir form çıkıyor karşımıza. Formda T C kimlik kısmı var. Buraya T C kimlik numaranızı yazıyorsunuz. Adınız, soyadınız. Alt kısımda başvuru yapan kişi dilerse aile bireyleri için de başvuru yapabiliyor. Buraya tıkladığında bu sekmeye aşağıda aile bireyinin T C kimlik numarası, ad ve soyadı kısmı çıkıyor. Bu formu da doldurduğumuz takdirde aşağı bölümde ise adres bilgileri var. Cep telefonu kısmına cep telefonunuzu, burada yaşadığınız ili seçiyorsunuz. İlçe seç-, seçimi bu şekilde buradan ili seçmenin ardından örneğin Tekirdağ seçiyoruz. Burada Tekirdağ ilçeleri listeleniyor. Yaşadığımız ilçeyi seçip mahalle, cadde bilgisi ve aşağıda adresin diğer bölümlerini yazıp aşağıda kısa bir matematik sorusu var. Güvenlik amacıyla sistemin oluşturduğu. Buradaki işlemin sonucunu buraya yazdığınız ta- takdirde form başarıyla doldurulacaktır. Bir de aşağıda onay kısmı var. Burada şu sekmeyi onaylıyoruz. Ardından maske siparişi ver diyerek buraya tıkladığımızda siparişimiz oluşmuş olacak. Ben bilgileri doldurmadım. Daha önce başvuru yaptığım için T C kimlik numaraları doğru bir şekilde doldurulması lazım. Boş alan bırakılmaması lazım. Ee, buradaki bilgileri doğru şekilde doldurduğunuz takdirde siparişiniz verilmiş olacaktır.